Artık bir kefenin içinden bakıyorum hayata. Kefenin içinde hangi kalp çarpar ki? Ben bu gelinliği kefenim olarak giyiyorum.
Ne yazık ki her ikisinin durumu da kritik. Kaybetme ihtimalimiz var.
Olmaz. Olmaz. Yarın hiç gelmeyecek sanırsın. Güneş bir daha hiç doğmayacak. Öyle bir çaresizlik ki düşman gibi etrafını kuşatır.
Sahipsizler dizisinin gelecek sezonunda şok edici vedalar bizleri bekliyor olacak ve Azize ile Devran'ı bekleyecek olan büyük keder bu anlarda ikilinin sonunu getirmiş olacak. Yeni sezonda vedası kesinleşmiş olan Cevdet Baba dizideki hikayesini tamamlamış olacak ve farklı bir değişiklik olmazsa yeni sezonda Cemo karakteri de diziye devam etmiş olacak. Ancak yaşanacak olan ani kararlarda bu durum tam tersi bir hal almış olacak. Gelecek sezonda veda eden oyuncularla birlikte yeni oyuncular da kadroya dahil olmuş olacak ve Azize ile Devran'ı eskisinden farklı bir hayat bekliyor olacak. Sizler de Sahipsizler dizisinin gelecek sezonunu merakla bekliyorsanız videomuzu beğenmeyi unutmayın.